<coughs> Bir dakika. Küçük tuvalet oyuncağı çıktı, şuna bakın. Bu ne yemiş? Hoparlör mü? Lan! Lan yoksa? OSP ailesi, şu anda saat gecenin 3'ü ve bu gece saat 3'te Dark Web'ten aldığım lanetli Skibidi Tuvalet oyuncağının içini keseceğiz. Biliyorsunuz Skibidi Tuvalet son yıllarda dünyayı kasıp kavurdu ve ben de birçok video yaptım. Hatta mezara bile gömmüştüm ama bu gece bu oyuncağın içini keseceğiz. Çünkü biliyorsunuz lanetli oyuncakların içini kestiğinizde çok korkunç şeyler çıkabiliyor. Tıpkı daha önce Huggy Wuggy, Talking Tom, Mommy Long Legs oyuncaklarında olduğu gibi. Bakalım Skibidi Tuvalet'ten neler çıkacak. Ben şimdi ortam hazırlarken siz hemen alt alta video like atıyorsunuz. Bu videoya 10.000 like bekliyorum. Eski videoları özlemenizin şerefine ve de kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka kanala abone olup bildirimleri açıyorsunuz ki 1 milyon abone artık olalım abi. Herkes abone olup bildirimleri açsın ki yeni videoları kaçırmayın. Her neyse, şimdi Skibidi Tuvalet'i kesme zamanı. Masama geldim ve görüyorsunuz %100 gerçek Skibidi Tuvalet oyuncağını masama koydum. Kelebek bıçağımla. Şimdi burada size böyle sallama şov yapardım ama siz tabii ki böyle bıçaklara falan özenmiyorsunuz. Oyuncaklarınızı da kesmiyorsunuz. Bunlar lanetli oyuncaklar abi. Biliyorsunuz bunlar lanetli oyuncaklar. Şimdi Skibidi Tuvalet'i kesmeye başlayacağız ama burada iki parça var. Önemli olan iki parça. Bakın burası klozet kısmı, burası da kafa kısmı, yani insan kısmı. O yüzden iki tarafı da ayrı bir şekilde keseceğim. Önce şu klozet kısmını keselim. Bakalım oradan neler çıkacak. Bok da çıkabilir. Güvenemiyorum çünkü bu bir tuvalet abi. Kesinlikle bok göreceğimizden eminim bu videoda. Hazır mısınız? Herkes videoya like attıysa eski videonun şerefine klozet kısmını kesiyorum. Oo, fena fena bir şekilde batırdım. Hatta şu an bıçak alt taraftan neredeyse çıkacak. Şöyle kesiyorum abi. Lan abi oldukça sağlam çünkü burası klozet kısmı dediğim gibi ama Okan Sarıoğlu kesemez mi? Tabii ki de şu anda klozet kısmını tamamen kestim abi, görüyor musunuz? Ve garip bir şekilde kan çıkmadı abi. Aslında garip değil çünkü burası klozet kısmı. Buradan kan çıkmaması normal ama kafasından kesinlikle şarıl şarıl kanlar akabilir abi. Şimdi klozet kısmını kestik ve bakalım neler çıkacak. Şimdilik bıçağımızı kapatalım ve klozet kısmını açmaya başlayalım. Şöyle lan lan <coughs> bir dakika. Lan bu ne? Lan kusacağım şimdi, bu ne? Bok çıktı. Skibidi tuvalet oyuncağının içinden bok çıktı. Şu an bunu gösteremem size. Lan bunu nasıl alacağım ben? <coughs> Bok çıktı. Bir dakika. Daha fazlası var mı? Daha fazlası var mı? Lan lan. Abi bunu gösteremeyeceğim Bu gerçekten bok. <coughs> Elime falan bulaştı abi. Elime falan bulaştı. Şu an çok iğrenç. Şu an gerçekten çok iğrenç bir durumdayım. Oo, ben kusacağım. Abi şu anda gerçekten çok kötü durumdayım çünkü resmen oyuncağın içinden bok parçaları çıktı. Bunlar kimin kakası, kimin boku bunlar bilmiyorum ama gerçekten az önce kustum. Şimdi oyuncağa bakmaya devam edeceğim. Bakalım daha ne kadar ilginç, iğrenç şeyler çıkacak. Bunu merak ediyorum. Şöyle elimi iyice soktum. Burası da klozet kısmı abi. Kafasından ne çıkacak acaba? Lan bu ne? Bu ne? Küçük tuvalet oyuncağı çıktı. Şuna bakın. Sarı renkli küçük bir tuvalet oyuncağı çıktı. Bu ne bak? Açılıyor. Ben artık o zaman buna sıçabilirim abi. Tamam. Ben bunun üzerine sıçabilirim. Kırıldı. <laughs> Evet, sanırım kırdım arkadaşlar. Şu an çünkü iki parçaya <laughs> ayrıldı. Başka daha ne çıkacak bakmaya devam edeceğim ama bu tuvalet oyuncakları... Oo! Bir tane daha. İki tane tuvalet oyuncağı oldu. Diğeri kırıldı, üzerine götümle oturduğum için taşıyamadı beni ama bir tane daha çıktı, görüyor musunuz? Abi skibidi tuvalet peluş oyuncağının içinden tuvalet oyuncakları çıkıyor. Başka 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 var mı? Sert bir şey geliyor. Elime sert bir şey geliyor. Bir tane daha mı? Oo! Bir tane daha. Bir tane daha görüyor musunuz? Bir tane daha skibidi tuvalet oyuncağı çıktı. Şuna bakın. Abi çok sevimli böyle tatlı tuvalet oyuncakları çıktı. Bakın şöyle size tekrardan şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Abi çok tatlı, böyle açılıyor falan. Gerçekten çok tatlı. Böyle bir şey beklemiyordum. Çünkü az önce bok çıktı resmen içinden. Başka ne çıkacak? <laughs> Bunları benim temizlemem lazım, yoksa bütün ev bok kokacak abi. <laughs> Daha fazla ne çıkacak bakmaya devam edeceğim ama galiba bir posta daha kusacağım. Zar zor kendime geldim ve şimdi klozet kısmına bakmaya devam edeceğiz. Birazdan da işte bu kafa kısmına bakacağım. Ama oradan muhtemelen kan dışında bir şey çıkacağını sanmıyorum. Şimdi biraz daha, biraz daha bakalım başka neler yemiş bu iğrenç tuvalet oyuncaklar, bok bok çıktı. Bakalım daha neler çıkacak. Bir dakika, bu ne? What the hell? Bu ne arkadaşlar? Bu ne lan? Lan bu bir hoparlör. Hoparlör çıktı Skibidi tuvaletin içinden, şuna bakın. Neyi yemiş oğlum bu? Bu neyi yemiş? Hoparlör mü yemiş? Lan!
Lan yoksa bu neyi yemiş abi? Bu Speakerman falan mı yemiş? Şuna bakın. Ha, bir dakika, bir dakika. Kenara koyuyorum. Bakmaya devam edeceğim ama şu an gerçekten şok içerisindeyim abi. Resmen bir hoparlör çıktı. Bak bak. Görüyor musunuz? Bir hoparlör. Abi daha garip ne çıkabilir? Şimdi bakmaya devam edelim. Lan lan. Aa! Bu ne? Hoparlörün kime ait olduğu ortaya çıktı. Titan Speakerman oyuncağı çıktı bakın. Bu da onun hoparlörü olması gerek. Oha! Abi Skibidi Toilet Titan Speakerman oyuncağını yemiş. Bu ne? Bu oyuncağın da içini kesmemi istiyorsanız bu videoya bomba like'lar bekliyorum. Yorumlara da yazarsınız ve Skibidi Toilet resmen Titan Speakerman de yemiş. Ama bu galiba ölmemiş çünkü bakın etrafında kan falan yok. Ayrıca böyle bir hoparlörü de kopmuş bir şekilde. Ananı satayım. Bu benim yaptığım en korkunç video. Bu ne OSF ailesi? Yorumlara yazın bu ne anlama geliyor? Skibidi Toilet resmen Titan Speakerman'i yemiş. Abi inanılmaz, gerçekten inanılmaz. Şimdi son olarak Skibidi Toilet'in kafasını keselim. Bakalım kafasından ne çıkacak. Sonra da artık videoyu bitiririz. Hazır mısınız? Skibidi Toilet'in kafasını kesip işini bitiriyoruz abi. Bitiriyoruz. Şöyle tam tam arkasından keseceğim abi. Bakın arka kısmından keseceğim ve bakalım bizi ne bekliyor. Başka hangi oyuncakların içini keseyim? Bunu da yorumlara yazarsınız. Oh! What the hell? Fena bir şekilde kestim. Fena bir şekilde kestim, görüyor musunuz? Şimdi buradan ne çıkacak? Bunu merak ediyorum. Hemen hemen kafasının içini şöyle açıyorum abi. Hazır mısınız? Kafasından çok da bir şey çıkmasa. Aa! Lan bu ne? Masayı şu an görüyor musunuz? Umarım görüyorsunuzdur. Şunu umarım görebiliyorsunuzdur. Bakın. Kan çıktı kafasından. Oh! Her yere her yere damlıyor şu an, bu ne? Çok pis bir şekilde bir kan çıktı. Abi Skibidi Toilet oyuncağının içinden çıkanları gördünüz. Yani gerçekten çok korkunç, çok iğrenç bir video oldu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Benim hem evdeki bu bokları hem de kendimi bir temizlemem gerekiyor. Başka hangi oyuncakların içini keseyim? Titan Speakerman'i de kesebilirim. Yorumlara yazarsınız. Okan Sarıoğlu kaçar.